Bugün Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen bir meseleyi konuşacağız. MİT müsteşarının ve bazı MİT görevlilerinin özel yetkili savcı tarafından çağrılması ve bunun üzerine meydana gelen gelişmeler ve tartışmalar. Tabii bu Türkiye açısından önemli bir konu. Zira Türkiye hem içeride hem dışarıda çok büyük gelişmeler kaydeden, mesela Avrupa Birliği ülkelerinin çok ciddi ekonomik krizler yaşanırken ülkede istikrar sağlayan, bölgesel bir güç olan, hatta küresel güç olma yönünde ilerleyen bir ülke ve kendi sorunlarını da hakikaten müzakereyle çözme yolunda ilerlerken MİT'le ilgili bir olay gündeme geldi. Acaba bu olayın arkasında ne var? MİT müsteşarının ve diğer MİT görevlilerinin çağrılması, savcı tarafından ifadeye çağrılması, ifadeye gidilmeyince de tutuklama, yakalama kararının çıkarılması ne anlama geliyor?
Yakalama.
Bu acaba kurumlar arasındaki bir sürtüşmeye mi işaret ediyor? Yoksa daha ideolojik bir bölünmeye mi? Bir yönetim krizine mi işaret ediyor? Bütün bunları konuşacağız. Sizin sorularınızı da mümkün olduğunca gündeme getirmeye, burada tartışmaya devam edeceğiz. Ben İsmet Bey ile başlamak istiyorum. İsmet Bey, gazetelere yansıdığı kadarıyla bazı gazetelerde işte bunun bir kurumsal çatışma olduğu, sürtüşme olduğu, arkasında da ideolojik yarılmalar ya da bölünmeler olduğu ifade ediliyor. Siz bu konuyla ilgili iki yazı yazdınız. Bir tanesi Türkiye idare edilebilir, yönetilemez idi. Bugünkü yazınızda da çok derinlikli bir yazı bence. Dikkatle okunması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de bir ideolojik aslında kavga var. Bu kavga da biraz MİT üzerinden yürütülüyor gibi bir fikir var orada.
Evet.
Bize bunu biraz açıklarsanız, yani bu olayın arkasında ne var biraz?
Şimdi arkasında ne var? Arkasını bulmak görece daha kolay aslında. Ama tam ne oldu o birazcık daha karmaşık sanki. Bu meseleye 7-8 açıdan bakmak mümkün ve her biri de gayet geçerli, gayet meşru açılar bence. O yüzden biraz tercihe kalmış bir şey. Mesela siz de konuşmanızın ya da sorunuzun başlangıcında işte yani memlekette ve etrafımızda önemli şeyler olurken MİT'i istikrarsızlaştırmak diye bir giriş yaptınız. Bu da bakış açılarından biri. Mesela Cumhurbaşkanı da dün bu şekilde baktığını belli etti. Bu yönde bir pek çok yazı da çıktı. Ama o açılardan bir tanesi, önemsiz demiyorum ama bir tanesi birazcık da tercihe kalmış bir şey. Yani hangi açıdan daha fazla bakmayı seçeceğiniz, ama bütün açılar bence geçerli ve meşru açılar. Pek çok açıdan tartışılabilir bir konu bu. Ben birazcık atlaya zıplaya yani konu hakkında yeterince kafayı yormamışlar için biraz atlamış, ileriye zıplamış gibi olabilirim ama ben şu açıdan bakmayı, yani en önemli, benim açımdan en önemli görülen bakış noktası bu: Türkiye'nin bir türlü hukuk devleti olamaması, bir türlü bir özlenen ileri demokrasiyi kuramamasının bence en uç örneklerinden bir tanesini yaşıyoruz şu anda. Çünkü nedir temel suçlamalara bakalım. Birincisi, yani hukuk devleti olmadığımız için savcı daha sorgulamadan, sorguya sadece bir takım isimleri sorguya çağırmışken onlara neler soracağını bir şekilde basına sızdırıyor. Gazetelerde çarşaf çarşaf okuyoruz günlerdir. Suçlamaların ne olduğunu biz bile biliyoruz artık yani. Halbuki yani soruşturmanın gizliliğine en önce savcının dikkat etmesi gerekir. Savcı sızdırıveriyor. Hayır savcı değil polis sızdırıyor diyenler olabilir ama şunu unutmayalım. Bu soruşturmalar savcının kontrolündedir. Polis sızdırıyorsa polisin sızdırmasını önlemek de savcının görevidir. Sorumlusu odur çünkü. O yüzden ben savcı sızdırıyor diyorum. Bilerek ve isteyerek taammüden söylüyorum bunu. Yani. Şimdi bu da hukuk devletinin yokluğunun bir göstergesi. Çünkü işte diyoruz ya, suçlamalar çarşaf çarşaf yayınlanıyor. Ve çok ağır suçlamalar da var açıkçası. Ve mekanizmasını bilmeyen, durumu tam anlamayan, diyelim MİT gibi istihbarat teşkilatlarının nasıl çalıştığını bilmeyenlere de çok inandırıcı gelebilir suçlamalar bunlar. Aa meğersem MİT yönetiyormuş KCK'yı izlenimi pek çok insanda yaygın açıkçası. Yani bunu da söyle, bu halkla ilişkiler kampanyasında da savcı bir ölçüde başarı da kazandı. Bunu da teslim edelim. Şimdi burada nedir? Sizin bir gizli servisiniz var. Gizli servisinizden, adı üstünde gizli servis, her şeyi isteyemezsiniz ama bazı gün yüzünde, göz önünde yapamayacağınız işleri de onlardan istersiniz. Yani sadece casusluk ve haber alma anlamında değil, başka işler de yapmasını isteyebilirsiniz. Şunu unutmayalım, bir hukuk devletinde kamu idaresinin bütün davranışlarının hukuka uygun olması gerekir. Bir hukukunun olması gerekir ve o hukuka da uygun olması gerekir. Şimdi işte bölücü terör örgütüyle müzakereler yürütmek hukuka uygun mudur? Soru bu. Bunun kararını hükümet almış. Burada net bir durum var. Yani MGK'da bir karar alınmış, hükümette dönmüş istihbarat teşkilatına demiş ki git kardeşim görüş bunlarla. Görüşmüş. Peki bu vatana ihanet midir? Terörle mücadeleye sekte vurmak mıdır? Bazıları diyor ki evet öyledir. Bazıları diyor ki hayır değildir. Bu bir siyasi tartışma konusu. Ama bunun bir hukukunun olması gerekir. Yani siyasetin ötesinde hukuken bu yapılabilir mi yapılamaz mı'nın bulunuyor olması lazım ki bu insanlar yarın öbür gün suçlanmaktan kurtulsunlar ya da bu çeşit suçlamalarla muhatap kalmasınlar. Bir yönü bu. Yani biz bir demokraside bu çeşit kararları kim verir ve bu kararların sorgulaması nerede yapılır? Yani mahkemelerde mi yapılır, seçim meydanlarında mı yapılır, parlamentoda mı yapılır, nerede yapılır? Çünkü demokrasi bir hesap verme rejimi olduğuna göre hükümetler yaptıkları her davranışın hesabını vermekle yükümlüler. Bu da hesabı verilmesi gereken bir davranış. Bu hesabı nerede versin? Mahkemede mi versin? Parlamentoda mı versin? Seçmenin önünde mi versin? Yoksa hiçbir yerde vermesin mi? İsrail örneği var, Amerika örneği var. Yani dünyada da farklı farklı örnekler var bu arada. Bir bakış açısı bu. Bir başka bakış açısı bence şu. <clears throat> Türkiye, yani onu da bugün yazmaya çalıştığım bakış açısı o. Hep şöyle bir yorumlama eğilimi var. Çok basit şablonlardan hareketle. İşte polise ve savcılığa cemaat, cemaat artık adı da bu oldu. Hakim. Cemaat ele geçirmeye çalışıyor. Şimdi yeni hedefi MİT ama aslında MİT üstünden hükümetle çatışıyor. Çünkü bir süreden beri alttan alta süren bir çatışma var hükümetle cemaat arasında. Böyle bir varsayımdan hareketle deniyor ki bakın ben de diyorum ki hayır, bu bu kadar basit bir konu değil. Yani şu bir örnek geçen gün yazdım, burada izninizle tekrar edeceğim. Benim kitabımda da var bu örnek. 2006 ya da 2005 yılında Türkiye'nin MGK'sı bir karar alıyor. O zaman MGK'nın başkanı Ahmet Necdet Sezer, eski Cumhurbaşkanımız ve heyet orada işte başbakan aynı. Deniyor ki yani biz bu Kuzey Irak'taki Kürt gruplarla düşmanlık ederek yanlış yapıyor olabiliriz. Bunlarla temas yolu arayalım ve bunlarla barışa geçelim. Bu görevde dış işlerine değil MİT'e veriliyor. MİT müsteşarının çünkü kişisel ilişkileri var Barzani ile de Talabani ile de. Kendisi çok akıcı Kürtçe konuşan birisi. Bu meseleyi çok iyi bilen birisi falan. Neyse o da kendisine verilen bu görev icabı kalkıyor gidiyor, oralarda temaslara başlıyor. Temaslar sürerken MİT'in eline bir belge geçiyor. Genelkurmay Askeri İstihbarat'ın bir belgesi. Bu belgede MİT müsteşarı vatana ihanetle suçlanıyor. Şimdi nasıl MİT müsteşarı, eski müsteşar yardımcısı bir anlamda vatana ihanetle ve dolaylı olarak hükümet vatana ihanetle şu anda nasıl suçlanıyorsa o zaman da MİT müsteşarı vatana ihanetle suçlanıyor. MİT müsteşarı da alıyor bu belgeyi eline. MİT müsteşarları hep, ben birkaç MİT müsteşarını tanıdım. Hep şey derler, yani benim kanunuma göre benim 3 tane müşterim var derler, tırnak içinde müşteri kelimesini kullanırlar. Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Genelkurmay Başkanı. Kanun hakikaten bunu emreder. Bu insanlardır senin esas haber vermen gerekenler diye. Gittim diyor, önce Cumhurbaşkanı'na gösteriyor Ahmet Necdet Sezer'e. Ahmet Necdet Sezer sinirleniyor. Başbakan'a gösteriyor. Başbakan çok sinirleniyor. Ve en son Genelkurmay Başkanı'na gidiyor. Bu nedir diyor. Genelkurmay Başkanı çok mahcup duruma düşüyor. Olmaz öyle şey filan diyor. Ve Genelkurmay İstihbarat Şubesi'nde bu belgeye eli değen, yazan bilmem herkes sağa sola dağıtılıyor. O şubeden alınıyor, başka yerlere gönderiliyor filan. Neyse barış görüş oldu zannedilirken bir süre sonra yeniden benzer bir belge, yenisi, yeni bir versiyonu çıkıyor ortaya filan. Yani şimdi burada vatanını MGK'dan da daha çok seven, Genelkurmay Başkanı'ndan da daha çok seven birileri var orada.
Ki diyorlar ki bu adam vatana ihanet içinde. Doğrudan kendi komutanlarını, hükümetini suçlayamadığı için diyor ki MİT müsteşarıdır vatana ihanet eden. Esas o filan diyor. Şimdi de benzer bir durumla karşı karşıya. O bir derin devletti. O zaman bunu yapanlara Ergenekon diyorduk. Şimdi ne diyeceğiz? Şimdi Ergenekon'u soruşturan, yakalayanlar, bilmem ne yapanlar bunu diyorlarsa şimdi ne diyeceğiz? Demek ki mesele Ergenekon kelimesiyle kolayca izah edilebilir bir mesele değil. Mesele bence böyle bir ideolojik bölünme var. Bu bölünmeyi de şöyle tarif edebiliriz aslında. Yani PKK ile yürütülen müzakerelerin doğasından, orada o masada konuşulan şeylerden hareketle isimlendir. Bu isim tabii Allah'ın emri değil. Ben koyuyorum bu ismi ama başkası başka isim koyabilir bu bölünmeye ama ben şunu diyorum, yani federalistler ve ünitaristler bölünmesi bu. Şöyle diyemeyiz, bu kadar şematik de olmayalım. Diyelim hükümet ve MİT federalistler tarafında da diğerleri ünitarist, öyle bir şey de diyemeyiz. Ama masada da bir nevi federalizmin konuşulduğu, hatta imzaya bağlandığını da biliyoruz. Yani Hakan Fidan'ın da oturduğu o masada.
İsterseniz bu meselenin özellikle Kürt meselesinin çözümüne ilişkin boyutuna geldiğimizde buna bakalım.
Yani işin özü o aslında ama şimdi ona ilişkin bir görüntü yaşanıyor.
Evet.
Bu görüntü de çok çirkin. Dediğim gibi diğer bütün bakış açıları da meşru. O bakış açılarını herhalde Mustafa filan çok daha iyi anlatacak. Yani çok çirkin de bir şey var. Yani hükümetin demokratik meşruiyetine yönelik bir saldırı da var burada. Hukuk düzeninin çarpıklığı da var burada. Bir takım güç hesaplaşmaları da var burada. Belden aşağı vuruşlar da var burada. Her şey var yani.